Herkese merhabalar. Lecoo Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle HT401, 3.5 mm ve USB varyasyonu bulunan iki modelimize de yakından bakacağız. Öncelikle tasarımıyla başlamak istiyorum. Kulaklığımızın gayet premium bir yapıda olmasıyla beraber çok ağır olmadığını ve uzun süreli kullanımda baş üstünde herhangi bir ağrı yaratmayacağını söyleyebiliriz. Ayrıca cilt dostu, nefes alabilen materyaller ile dizayn edilen kulaklığımızın tasarımsal olarak da RGB LED detayları sayesinde fiyat performans yapısının hemen yanında odanızı ve masaüstünüzü renklendirmenize olanak sağlar. Profesyonel oyuncuların da tercih ettiği HT401 oyuncu kulaklığımızdaki iki varyasyonun farkını kısaca şöyle özetleyebilirim. Bir modelimiz 3.5 mm jack ve USB girişine sahipken 3.5 mm ses bağlantısına, USB ise güç alarak RGB ışıkların aktifleşmesine olanak sağlar. Diğer modelimizde ise sadece USB girişi bulunuyor. Bu modelde de tak çalıştır mantığı esas alınarak hem gücü hem de RGB ledleri aktifleştirebilmek için tek USB ile bağlantı sağlıyorsunuz. Kısaca iki modelin farklarını sizlere aktardım. Sizler de HT401 oyuncu kulaklığımızı beğendiyseniz teknik detaylar ve fiyat bilgisi hakkında daha detaylı bilgi için lecoo.com.tr adresini ziyaret edebilir veya bize sormak istediğiniz soruları sosyal medya hesaplarımızdan iletebilirsiniz.